Deneyap öğrencilerine bilgi birikimim, deneyimlerim ve kişisel özelliklerimle ilham verebileceğimi ve onlara teknolojiyle ilgili birkaç tane bilgi katabileceğimi düşünüyorum. Öncelikle teknolojiye olan özel ilgi tutkumdan dolayı öğrencilerin sadece bilgiyi öğrenen değil, aynı zamanda onu uygulayan bireyler olmasını her zaman destekleyen birisiyim. Ve yapay zekâ, programlama, veri analitiği ve proje geliştirmek gibi alanlarda da öncesinde çalıştığımdan ve projeler geliştirdiğimden dolayı öğrencilerin daha çok teorik bilgilerini pratik çalışmalara dönüştürmelerine yardımcı olabilirim ve bu alanda çeşitli projeler üretmelerinde de katkı sağlayabilirim. Öğrenme ve öğretmeye olan bağlılığım sayesinde de karmaşık kavramları anlaşılır ve eğlenceli bir şekilde aktarma becerilerimi birleştirerek öğrencilerin teknolojiye olan ilgilerini artırabilecek çeşitli projeler ve uygulamalar, ortam oluşturabilirim. Ve aynı zamanda disiplinli çalışmaya önem veren bir insanım ve aynı zamanda problem çözme becerisine de çok önem veririm. Bu sayede öğrencilerin bu ikisinde karşılaştıkları çeşitli zorlukları onlarla beraber aşmalarını sağlayabilirim. Onlarla beraber bunu aşabiliriz. Bu konuda onlara rehberlik edebilirim ve takım çalışmasına da geçmiş yıllarda takım projelerinde yer aldığımdan dolayı yatkınım. Bu nedenle de her bir öğrencinin nasıl bir takım olması gerektiğini, bir takım ruhunun nasıl olduğunu ve çeşitli takım çalışmalarında nasıl yer alabileceklerini onlara yol göstererek anlatabilirim ve bir takım çalışması içerisinde bulunmalarını da sağlayabilirim. Bunları da grup projeleri üreterek, grup projeleri üretmelerine katkı sağlayarak yapabilirim. Ve en önemli şey de benim bir insanda kendini geliştirmesine çok önem veririm. Bu nedenle onların sürekli kendilerini geliştirmeleri gerektiğini, sürekli bir şeyler araştırmaları gerektiğini aşılayabilirim. Bunları öğrencilere katabileceğimi düşünüyorum.